Hayran, dünya değil bu bir seyran, durmadan dönüyor devran. Fani dünya derler buna, durmadan dönüyor devran. Fani dünya derler buna. Geldik ki şu yalan dünyaya, kimse şükür etmez Mevla'ya. İnanmayın saraylara, fani dünya derler buna. İnanmayın saraylara, fani dünya derler buna. Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran. Durmadan dönüyor devran, fani dünya derler buna. Durmadan dönüyor devran, fani dünya derler buna. Göçeceksin bir gün sen de, gideceksin ahirete. Yerin belki cehennemde, fani dünya derler buna. Yerin belki cehennemde, fani dünya derler buna. Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran. Durmadan dönüyor devran, fani dünya derler buna. Durmadan dönüyor devran, fani dünya derler buna.